Alisa çıkmış.
Caner ne haber?
Ha, map engelleme koymuş adam, map engelleme.
Hı?
Ne haber?
İyi.
Bu harita ne ya?
Allah Allah.
Ha, jeneratör nerede kanka?
Hatırlamıyorum.
Benim perk'üm var ama hiç görmüyorum mesela.
Kanka jeneratör yok haritada. Direkt kaçacağız açıp şimdi.
Var var.
Ee, ana binanın içinde ilk katta var.
Kanka beni buldu, beni buldu, beni buldu.
Kim o? Katil teze gelme.
Güzel.
Tezekel, Tezekel. Tezekel.
Ne sikeceğim.
Caner Romero.
Az daha space kaçırıyor.
Tam basmak için ben de bazen çok riskli. Bak iki kere tam bastım.
Sen çantanı kullanıyorsan kullanma bu arada.
Beyazda bastım. Kullandım. Arkamızda sandık var ya. İçinde tamir çantası var. Onu alacağım.
Yok bu arada da neyse.
Beyler ben kaçtım ona göre.
Var lan var.
Hadi ben çıktım.
Caner C S'e gireceğiz.
Hadi görüşürüz.
Yok ya, girmeyeceğim.
Tamam hadi bay bay.
Ali mikrofona yaklaş, sesini duymuyoruz.
Caner saçmalama ya.
Alo, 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 alo geliyor mu?
Yaklaş biraz daha yaklaş, duyamıyorum.
Geliyor, biraz daha yaklaş.
Tamam.
Saldı galiba seni.
Saldı, saldı.
Bana geldi.
Bunlar gene şey çıktı ya. Mikrofon çıktı piyasadan. Dibimde şu an, ağzımın içinde mikrofon.
Kanka o zaman biraz sesli konuş ya. Bak ta lan Emre.
Ne?
Çıktı hala çantası.
Çıktı mı?
<laughs> Çıktı.
Tahmininde de tebrik ederim.
Bu ne alakaydı kanka?
Katil nerede? Ha buradaymış.
Bende bende adam.
Atlamayayım buradan aşağıya.
Bir kalk bakayım.
Yok ben tepeden sizi diyorum şu an kanka. Atladı paletten.
Nasıl yavaş
Tamamdır abi.
direkt vuralım.
Kimiz?
Okey bu arada, okey öz.
Oğlum sen yaralı değildin. Nasıl düştün ama?
Yaralıydım.
İkinci alet çantamızı da bitirelim hemen.
Emre ben almaya geleyim istiyorsan gel.
Ben aldım ya.
Katil burada mı? Evet, yakın asmış.
Burak sen şey mi yapıyorsun şu e, dolaba girince per, şey eşyaların dolduran bir perk var ama.
Hayır, sandık açtım kanka. İkinci alet çantasını bitiriyorum şu anda.
Ha. Buraya geliyor, dikkat et.
Size geliyor daha şeyler.
Paleti kapatacağım.
Gel.
Çek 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 çek. Hayır kapatma paleti sal. Allah'ını oğlum en güzel palet o ya.
Vurdum kafasına. Vurdum kafasına. <clears throat>
Buğra,
Heh.
Gel palete iyileşelim kanka.
sana geç de olsa güzel bir perk söyleyeyim mi az önce Ali'nin dediği? Sen alet çantasını bitiriyorsun ya.
Öyle. Hı hı.
Bir tane dolaba giriyorsun, fulleniyor.
Dolduruyor mu? Tamam. Bakalım ona kanka. Ama şu an
Siz burada mıydınız?
Katili bize getirdi ya.
şu an bu denk gelme de iyi oldu. Bir alet çantası bitirdim. İkinciyi buldum sandıktan. Açık mıdır bende otağı?
Dedi.
Kanka bilmiyorum ki hangi ka- kadının perkü.
Ya ben niye amına kodumun çocuğu?
Açıkta durursan vurur amına. Sen şekle misin hala Buğra?
Aynısındayım ya.
Kulübede değil mi?
Aynen. Bitiriyorum onu şu an. Da kanka başka hiç yapmadınız mı lan?
Bulamıyorum ki. Bulduğumu da adam getirdi. Ali getirdi.
Emre ben bir sandık daha buldum. Onu, <laughs> ondan da bir tane daha.
Ya Allah'ınızı sikerim bak. Ben gene Oo.
Düz yürü.
Videoya çıktık. Ünlü olduk.
Oley be. Ali seni birazdan alacağım.
Jeneratörlerin arasındaki mesafe niye bu kadar kısa ya?
Kanka beni birazdan alsanıza. Birazdan al beni. Ses ayarlarım.
Birazdan alacağım seni.
Katil kulübeye girdim.
Mikrofon mikrofon da amına doğru yerde.
Yo burada.
Sikerim size.
Burada Emre burada.
Alo, alo, alo.
Sen kaçtın mı Emre?
Lan dur.
Alo.
Ben ağacın arkasına saklandım kanka.
Ali sesin sadece mikrofona yaklaştığın zaman geliyor.
Ali'yi alacağım.
Bir kulaklığı çıkar tak.
Kırdı kanka. Jeneratörü kırdı.
Ali takip et. Ta hangi jeneratör tarif et.
Çıkartak yaptım.
Tamam düzgün şu anda. Bilmiyorum ki Emre.
Kaçtım.
Gel gel Ali sen.
Kaçtım pezemekten.
Bir dakika dur.
Ya da buraya getirdim ta bilmiyorum.
Çok iyi. Ananı sikeyim.
Ha? O kadar kötü durum. Oğlum elli kilonun altındakiler gitmesin diyor. Ben dışarı çıkmıyorum o zaman.
Fırtınayı mı diyorsunuz?
Evet.
Ya yok be abartmayın.
Bu ne oğlum?
Emre ananı sik.
Ya ben nereye takıldım böyle ya? E, Ali sana sıkıyor. Doldurdum mermiyi. Ben toplanıyorum. Aldı beni, aldı beni.
Toplan. Aldı mı?
Aldı beni.
Kurtaramadım ya, bir şeyler yapayım dedim de yok.
Yok yok canın sağ olsun ya.
Yaralıyım.
Önemli değil.
Ne kadar medeni konuştunuz lan beyler.
Arada arada. Çok değil. Tadında. Ya bırak bırak bırak, burada başımızda başımızda başımızda.
Buraya geldi.
Hep şu taktiği yapıyorsun. Bir gün seni satacağım Buğra amına koyayım.
Sen de. Sen de beni bıraktı. Eğildim görmedi beni.
Allah Allah, niye acaba pezevenk? Beni de saldı, beni de saldı bu arada.
Evet sen de saldı. Gel istersen bir daha Ali.
Dikkat edin. Geliyorum geliyorum.
Dur orada.
Aa benim iyileştirmek
Sıfırlanmış. Bir de ben seni
var kanka.
Ya bırak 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 bırak.
kırmızı iyileştiriyorum.
Ya aga.
Var.
Herkes yaralı.
Herkes tek gergin kanka, fark ettiysen. Eyvallah.
İşte ben bu duruma ne yaparım biliyor musun?
Var kanka, gerisini ben yaparım. Bana bırak.
O güzel.
Boşalırım ben.
Ya yine nereden buldun? Yalan amına.
Emre ben seni iyileştirmiş miydim?
Ben bitirdim kanka. Medkit'i vardı üzerinde. Ama ben gene öldüm.
Bravo.
<laughs> İnsan hiç mi şaşırtmaz? Ya Emre ya Emre.
Ya
Ya Kahhar ya Vahhab. Sağa geliyor. İyileştirmemizi istiyor galiba.
Sağa geliyor yaralı yaralı.
Allah'ın belanı. Beyler jeneratör bitirmeye ne dersiniz artık?
Kanka yok.
Ciddi misin bunu söylerken? Üç tanesini de bu sefer ben bitirdim ama.
Kanka iki tane ben bitirdim. Bir tanesi seninle beraber ama sen ooo.
Ya siktir lan.
Siz üçünüz aynı jeneratörde misiniz bu arada?
Beyler siz niye jeneratör kavgası? Yok, farklı hepsi.
Üçümüz de farklı jeneratördeyiz.
Evet, kimin karşısına çıkacak acaba üstüne doğru koşarken, hadi bakalım.
Benim karşıma çıktı. Tamam, görmedi beni.
Beyler ben Emre'yi almış olabilirim bak.
Yukarı eve girdi, eve, eve girdi, eve. Evde şu an.
Ben aldım Emre'yi.
Evde.
Tamam.
Çıktı evden. Emre'ye geliyor.
Ya sal beni artık ya.
Oh wey.
Çık çık.
Haha haha. Güzel dalga.
Emre ben şeydeyim. Uzaktaki jeneratördeyim. Gel iyileştireyim burada seni. Uzak dediğim de nasıl anlatacağım ki burayı?
Orası çok dead zone, biliyorum ben orayı. Kulübenin arkasında kalıyor.
İşte göremiyorum ki. Etrafımı göremiyorum. Kapalı. Tahta ve taşlarla kapalı.
Beyler ben ölmüş olabilirim, haberiniz olsun.
Geçmiş olsun, ne diyor. Kadar. Herkes bir gün olur.
Ta sen Emre'yi iyileştirsene görüyorsan.
Ben Emre'yi nereden bileyim kanka nerede olduğunu?
Ben geliyorum yanına.
Orada işte, görmüyor musun?
Geldim.
Yukarı kattayım ben.
Bence gelemedin Emre. Gelmişsin.
Hani oğlum yanımda değilsin.
Ben de ben de.
Ha.
Bu ne lan?
Kanka şaka mı?
İki kere mi oldu bir de o? Ben anlamadım.
İki kere oldu bir de. Şaka mı yani?
Nasıl oldu iki kere oğlum?
Kanka beni salmış olabilir. Benim üstüme yanlış yerdesin. Ta, tam arkamda.
Tamam dur iyileştireyim o zaman.
Tamam.
Ya bırak sus. Allah kahretsin.
Tamam ben it alırım, git git.
Senin daha ikinci iyileştirmen var değil mi?
Çok kötü şeyler yaşadım ta. Evet çok kötü şeyler yaşadım ta.
Ya kanka ne yapıyorsun?
Gitsene oğlum git. Git alacağım diyorum, git.
Ya hit almak böyle bir şey değil ki kanka.
Kanka sana vurmasın bana vursun.
Bekledin adamın sana vurmasına.
Bak hitledim bak. Bak bak dojladım, gördün mü?
Ama sen dümdüz bekledin adamın
Eyvallah eyvallah.
Ama geçmedin
sana.
Jeneratör yapmak lazım. Gel gel buraya gel.
kanka, blokladın beni, ne yapayım?
Jeneratör biliyorum burada.
Buraları iyi bilirsin sen galiba.
Bıraktı beni galiba.
Hala peşimde.
Evet evet evet. Hülya ile buralarda.
Yok yok iyileşelim, köşeye geç.
Neyse. Aa, bu videoyu atarsan ananı sikerim ta.
Ali oyundayız, çok bağırıyorsun ya. Geldi yine. Ne kodu?
Bırak bırak. Bileti vur kafasına gerek.
Gelirse vuracağım. Gelmiyor.
Kendimi iyileştir.
Nereden geliyor oğlum?
Ya binanın oradaydı en son.
Kanka sen merak etme, ben de devam et.
Emre üst kattayım.
Sana geliyor, sana geliyor kanka.
Ne iyileşmez bir adam.
Ben öldüm beyler.
Kanka elemanda perk var.
İşte adam
Vurunca
yardıma
Sıfırlanıyor.
ya da asınca iyileşmeyi
palet var orada.
Sıfırlanıyor, sıfırlanıyor.
tamamlanmazsan sıfırlanıyor.
Tamam kanka sen konuşana kadar biz bunu sekiz kere yaşadık ama.
O jeneratör dibinde. Oğlum ne yapıyorsunuz jeneratöre? Yapsanıza kanka şunu.
Kim o ibne ona amına koyayım?
Köşedekiler gel gel bak Emre bak şuradalar bak. Bak şu tam karşıdalar. Gel gel buradalar. Gel Emre gel.
Gel gel. Oğlum biz bizimkini yapalım gel.
Öyle mi yapalım diyorsun?
Beyler en köşede bir jeneratör var. yüzde elli.
Gördük lan seni zaten.
Yanımda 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 ama yanımda.
Tamam o zaman diğerini yapıyoruz biz.
Oğlum Dead Hard ne işe yaradın ya?
Kanka Dead Hard'ı
Almayın siz de şunu artık. Kullanamıyorsunuz madem.
yok kullanıyoruz arada.
Daha biraz dayanmaya ne dersin? Ya sen niye gene arkadan dolandın kanka? Komik olsun diye mi yapıyorsun bunu?
<laughs> Evet. Olmadı mı ama güldün mü?
Hayır.
Ali öldü beyler, yardıma gelin.
Buğra gitsene hiç asılmamış.
Yo saldı beni lan.
Gideceğim gideceğim.
Git ben bitiririm.
Adam yanımda bu arada hala.
Geliyorum geliyorum.
Ortaya giriyor, ortadaki kulübeye giriyor. Buğra seni göremez. Gel oradan.
Ali sağındayım.
Tamam.
Bu jeneratörcüler size geliyor. Jeneratör.
Bizde gene bizde gene bizde amına.
Buğra iyileştirsene beni.
İyileştireyim seni burada.
Aha.
Gene vurdu jeneratör orospu çocuğu.
Bir Ali feda fedası lazım şuraya. Bir kendimi feda edeyim bir el.
Kanka şu jeneratörü bitirelim artık ya.
Kanka kafamızda ya.
Bir tane kaldı kaç saattir. Daha nereye gidiyorsun?
Jeneratörü yapacağım şuradaki.
yüzde doksan o da vurdu ve orada bekliyor şu an.
Tekmeledi onu.
Vurdu.
Nerede oğlum bu adam? Gözükmüyor ki.
Bekliyor burada dolanıyor hala o jeneratörde.
Burada burada. Beni görecek mi? Beni görecek mi? Beni görmedi. Allah'ım çok.
Tam gidiyor, başka yere gidiyor.
Gel gel ondayım gel.
Bana gel.
Jeneratördeyim gel.
Bana geldi.
Bu kim?
Pardon pardon. Hızlı bir yıl var mı Emre de ölmüşken?
Var var bekle.
Beni bıraktı.
Kapıların yerini görelim de.
Kalktım kalktım. Adrenalin.
Nasıl kalktı? Oğlum bu ne hız? Ne yaptınız?
Ya elim W'da değildi. Öldüm ben gene.
Kapıya gidiyorum ben.
Ben Emre'ye bir yardıma gidiyorum, kurtarabilirim.
Şu kapıya gidiyorum. Beni gördünüz mü? Bu kapıya gidiyorum.
Çok uzakta Emre ya.
Tamam.
Bıraktı. Yerde bıraktı gene. Recover alıyorum. Buğra gel bir şeyler yap artık. Hiç asılmamışsın be kanka.
Geliyorum kanka bekle. Yoldayım.
Tamam merhaba. Ben üstüme çekiyorum.
Merhaba.
Devam et. Al.
Ben de ben de.
Sendeyse Emre'ye gideceğim.
Ben de şu an.
Tamam.
İkiniz de birden görünüyor. Açayım mı kapıyı tam?
Beni aldı. Beni aldı. Almadı. Kapı başında bekliyor. Fulledim.
Ee, katil dörtlü girdiğimizi görüyor mu?
Hayır.
Ya şöyle anlayabiliyor. Mesela lobiye geldiğinde dördümüz birden oradayız ya.
Mal, mal,
Birini tutsun, birini tutsun, diğeri iyileştirsin. Birini tutsun, diğeri iyileştirsin.
mal, mal, mal,
Burak
Beni duydunuz mu?
mal, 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 mal.
hit al, Burak hit al, ta iyileştir.
Koş dümdüz dümdüz. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Gel bir reset alalım Ali. İyileşelim.
Neredesin?
Buradayım oğlum.
Oğlum kaçın bence ya. Bu adama böyle şey yapmayalım.
Ben seni yıllayacağım. Ben bana resete gerek yok, şey var.
Başında mı Burak? Başından ayrılırsa söyle.
Başımda. Başımda.
Kapıyı full açtın ve tam bizim yönde değil mi?
Oğlum benim ben bayılacağım şimdi.
Evet dikine.
Bir şey diyeceğim bak, taktik ne biliyor musunuz? Birisini şey alırken o zincirle diğeri iyileştirmesi lazım. Anladınız mı demek istediğimi?
Anladım.
Evet. Biri mermi yiyecek yani.
Zincirle alması bize çok avantaj sağlar, tamam mı? Dediğimi yapın.
Ama süre gidiyor kanka.
Ali'nin alması lazım.
Hızlanın artık. İyileşseniz artık beyler.
İyileşemiyorum.
Ali kanamasını bana bıraktırtmadığı için. Ali kanamayacak bu arada kanka.
Tamam mermiyi şimdi yeme. Mermiyi şimdi yeme. Git git.
Bekle geliyoruz geliyoruz geliyoruz.
Beyler gelsenize, ne yapıyorsunuz?
Süre seksen.
Ben de oraya yaklaşıyorum bu arada. Ta git lan. Oğlum git dedim.
Çabuk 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 çabuk. Oğlum ne yapıyorsunuz?
Kanka adamlar daha yeni gelmemişti bile. Sen niye...
Mermi atacak. Hadi artık yapacak bir şey yok.
Sizin ben Allah'ınızı sikeyim. Emre'yi bana sözde şey yapacak amına koyayım ya.
Ta niye öyle bir şey yaptın? Erken yaptın ta bu arada.
Erken yapmadım. Diğerleri gelmiyordu.
Ha sen aptal mısın? Süresi var amına koyayım ya. Bizi sıkıntıya düşürüyorsun.
Oğlum sessiz sessiz nasıl gelebildi bu eleman buraya peki?
Ta dedin ki biri mermi yiyecek, diğerleri kaldıracak. Daha diğerleri gelmeden mermi yedin kanka.
Bura anlamıyorsun ki demek istediğimi. Heh al.
Yeme o iti yeme, o iti yeme yeter. Yıkılmaz var bende. Yıkılmaz var.
Bende de yıkılmaz var, kaç.
Ali, Ali çık kanka. Pencere kilitli Ali. Pencere kilitli sana geliyor.
Ali beni almasa mı ya? Ya biz rezil insanlarız. Ta sen anlatsana bana bir kanka nasıl olduğunu. Dediğin. Sen mermi yiyecektin, diğerleri de beni kaldıracaktı. Sen daha onlar benim yanıma gelmeden mermi yedin kanka.
Kanka ta sandı zaten burayı. Video yapmaya gerek yok.
Bir de hit yedin. Hit yemene rağmen de kaldırdın yine beni. Daha onların iyileştirmesi bitmemişti.
Tamam bu video yapma, bok gibi video oldu. Sen beni nasıl kaldırdın? Ne oluyor?
Yenilmezi vardı onun ya. Dead Hard çalışmadı. Ali yeme be. Sağ sol yap be oğlum be. Ya amına koyayım be Ali. Yürü yürü ta yürü. Niye şey yapıyorsun ki?
Ben
Gerçi yetişemeyeceksin ki kanka. Mümkün yok ama.
Ali mümkün mü? Değil değil mi?
Değil değil.